Mert'cim istedim istedim. Sonunda bana istediğimi getirdin.
Evet, toz hazneli bir robot süpürge. Sonunda tozla mozla uğraşmayacaksın.
Evet. Uğraşma, dokunmuyorum hiçbir şey.
<laughs>
Temizliğiyle vesaire, o temizlerken tozu vesaire hiçbir şey dağılmıyor benim için.
Evet ya, o, o biraz tatsız zaten, o iş bende.
Evet.
Mert'cim şey bitti, robot süpürge bitti, onları halleder misin falan.
Ama şimdi sen yapmadığın zaman da bana kalıyor yani.
E, ya bazen de evet bir challenge olsun diye şey yapıyorum sana, onu bırakıyorum sana yani.
Evet.
Yapacak bir şey yok ama bugün bunu ilk defa test ettik ve beğendik.
Evet.
Güzel yani, hiç böyle tozla falan hiç işin yok.
Güzel.
Gidiyor kendi haznesine, hemen böyle bir sesler çıkarıyor, oradan aktarıyor falan. Güzelmiş. Beğendiğimiz bir cihaz oldu. Bugün konuğumuz Robx. Robx bize bu cihazı test etmemiz için gönderdi. Biz de detaylıca test ettik. Sizler için güzel bir inceleme hazırlayacağız. Şimdi yavaştan videoya başlayalım isterseniz.
Kutu içeriğine baktığımız zaman cihazın kendisi, toz toplama ve şarj ünitesi, temizlik bıçağı, bir adet paspas bezi, otuz adet tek kullanımlı paspas bezi ve aynı zamanda üç litre kapasiteli altı adet toz torbası bizlere sunulmuş. Mert'cim ben kutunun içeriğini anlattım. Biraz da sen bize boyutlarından bahset istersen.
Evet, fiziksel özelliklerinden bahsedeyim çünkü farklı özellikleri var. Öncelikle tepesinde bir lidar sensör görüyoruz. Bu lidar sensör aslında önemli çünkü bu cihazın üzerinde bulunan lidar sensörü iki bin yirmi bir nesil sekizinci lidar sensörü olarak geçiyor.
Hı hı.
Böylelikle çok daha hızlı ve aynı zamanda daha iyi bir haritalama performansını bizlere sağlıyor. Cihazı özellikle zaten ilk test sürüşlerini yaptığım zaman diyeyim, herhangi bir şekilde bir yere vurmuyor. Geliyor, yaklaşıyor, fark ediyor bir yere geldiğini ve ondan sonra hemen dönüp tekrardan rotasını oluşturuyor.
Hı hı. Evet.
Bu gerçekten güzel çalışıyor. Bunu beğendiğimi söylemek istiyorum. Ve aynı zamanda ilk yaptığımız testte yine evi hızlı bir şekilde süpürdü. O da çok önemli çünkü neden diyeceksin? Daha önce kaydetmediğim bir evde rotayı bilmediği için sıfırdan oluşturuyor bu rotayı. O rotayı da güzel oluşturdu.
Evet.
Gerçekten de hızlıydı. Üst tarafında yine her zaman olduğu gibi bir takım tuşlar var. Bir tanesi home tuşu, cihazın şarj istasyonuna ve toz haznesine doğru gidişini sağlıyor. Diğeri ise cihazın aynı zamanda açıp kapatma tuşu burada bizlere konumlandırılmış.
Hı hı.
Normalde bu zamana kadar incelediğimiz robot süpürgelerde buralarda hep bir toz mekanizması vesaire olur. Bunu böyle açarsın vesairesi ya da altında olur.
Evet, üst kısmındaydı genellikle.
Aynen bunun üst tarafında hiçbir şey yok. Sadece lidar sensör ve iki tane tuş var. Ön tarafına doğru geldiğin zaman ise her zaman olduğu gibi hani demin söyledim, fazla cihazlara vurmuyor. Evinizde bulunan mobilyalara fazla vurmuyor ama oldu da vurursa burada yine böyle hareketli bir tampon var. Tampon mekanizması sayesinde de aslında evinizdeki mobilyalara da herhangi bir şekilde bir hasar vermiyor. Arka tarafına geldiğimiz zaman ise burada bir toz haznesi var. Bu toz haznesi aynı zamanda su haznesi. İkisi beraber. Normalde biliyorsun bu zamana kadar incelediklerimizin içerisinde hep ikisi ayrıydı.
Burada toz haznesi varsa burada şey vardı.
Evet. Evet, su haznesini buraya, suyunu böyle buraya takıyorsun ve böylelikle hem sulu hem de susuz olarak bu şeyi aslında süpürme işlemlerini gerçekleştiriliyor. Burada bir egzoz çıkışı gibi bir çıkış var. Bu önemli. Birazdan bahsedeceğim zaten ondan. Şarj istasyonu ve aynı zamanda toz toplama istasyonundan bahsederken ve aynı zamanda buraya paspası takabiliyorsun. Sen demin kutu içerisinden bahsederken otuz adette tek kullanımlık paspastan bahsetmiştin.
Evet.
Öyle olduğu zaman ne oluyor? Sen mesela bunu her şey sonrası yıkıyorsun ya.
Evet.
Bunu yapmak istemeyen kişiler için de tek kullanımlık otuz adet paspas da çıkıyor. Bir kere kullanıyorsunuz. Sonrasında hatta şunu şöyle takabiliyorsunuz. Onu da şöyle gösterelim size.
Ha, bunun yanında bir tane daha Bir pas geçiyor.
Silme moduna geçiyor.
Kendi kendine o silme moduna.
Evet.
O kadar efektif ki ya.
Ve tabii burada öne, önemli bir nokta daha var. Türkçe konuşuyor. Ondan da bahsedeceğiz.
Evet, Türkçe konuşuyor. Onu birazdan bahsedeyim. İlk defa benim gördüğüm özellik açıkçası bu.
Ben de.
Ee, sen şimdi şeyden bahsettin, o da yanlış anlaşılmasın. otuz adet e, tek kullanım çıkıyor ama aynı zamanda hani bir tane hani her zaman kullanabileceğiniz, hani kendi elinizle yıkayıp kullanabileceğiniz bir paspas daha çıkıyor. Hani illa ben her zaman tek kullanım kullanmak istemiyorum derseniz ki şayet.
Evet. Evet, aynen öyle.
O yüzden burada bir şey daha var.
O da, o da mevcut yani, evet, bu harici olarak isteyen kişiler için.
Evet.
Burada zaten klasik yine süpürme mekanizmalarımız bulunuyor ve aynı zamanda burada da bayağı büyük ve sağlam tekerleklerimiz var. Yine ben bunları aynen öyle tank tekerleğine benzetiyorum genellikle, bayağı sağlam ve aynı zamanda halılardan çıkarken vesaire hiçbir sıkıntı yaşamadı bu cihaz.
Tekerleklerimiz bayağı iyi. Tank.
Hani takır takır her yeri geçti. Süpürgenin alt kısmında dört tane led bulunuyor. Bu ledler U V C led diye geçiyor. Çalışma esnasında devreye giriyor. Mikrop ve bakterileri de anlık olarak yok ettiği söyleniyor. Bunlara ek olarak burada bir tane fırçamız var. Sağ tarafta biliyoruz zaten klasik robot süpürgelerde bulunan fırça.
Evet.
Bu cihazda bir adet var. Bazılarında iki adet vardı biliyorsun daha önce incelediklerimizde.
Evet, aynen öyle.
Ve yine önemli noktalarından bir tanesi burada da çeşitli köşelerde bulunan sensörler var. Bu sensörlerde tahmin edeceğiniz üzere düşme sensörleri, bir merdivene ya da başka bir yere geldiği zaman e, cihaz oraya doğru otomatik olarak hareket edip düşmesin diye bu sensörler de burada bizlere sunulmuş.
Sensörler var. Düşmüyor.
Demin e, bu cihazı anlatırken dedim ki yani tepesinde bir lidar sensör var. E, Burada tabii ki bir yükseklik çıkıntısı oluyor. Bu tarz durumlarda hep insanların aklına şey geliyor.
Evet, aynen öyle.
Yüksekliği ne kadar, acaba yatak altına girer mi vesaire. Bizim evimizde bir sıkıntı olmadı. Yatağın altına girmedi çünkü bizimki zaten bazalı. O yüzden hani orada gireceği bir yer yok.
Evet, aynen. Hiçbir hiçbir şey girmiyor.
Sıfıra sıfır gibi düşünebilirsiniz. Burada cihazın yüksekliği dokuz nokta dokuz santim, yani on santim gibi düşünülebilir.
on santim yaklaşık.
Yani eğer alacaksanız evinizdeki mobilyalara göre o şekilde bir ölçüm yaparak alabilirsiniz. Evet, cihazı ben anlattım. Sen de istersen toz toplama ve şarj ünitesini anlat Aslı'cığım. Çünkü o senin uzmanlık alanın diyeyim.
Evet, gerçekten öyle.
<laughs>
Şöyle, normalde cihazlara bakıldığı zaman hani ne yapıyordu? Hani temizlik yapıyor. İçinde kendi toz haznesi oluyor. Bundaki gibi aynı zamanda bunda da bir toz haznesi var. Her temizlik bittikten sonra ne yapıyorsunuz? Toz haznesini çıkartıyorsunuz. Direkt çöpe döküyorsunuz. Fakat bunu dökerken herhangi bir torbanın içinde tabii değil yani. Hani böyle direkt çıkartıp dökerken toz oluyor.
Tozlanıyor. Evet evet tozlanıyor.
Tozlanıyordu ve ben mesela bunu ben bunu yapamıyordum.
Bayağı tozlanıyor.
Çünkü toza karşı alerjim var. O yüzden hep Mert sağ olsun şey yapıyordu, bana destek oluyordu bu konuda. Normal cihazlarda hep kendi istasyonu vardı biliyorsunuz ama bunun istasyonu diğerlerinden farklı açıkçası. Hem e, biraz yani hani yirmi beş santim e, yüksekliğinde bir istasyonu var.
Bayağı büyük, böyle uzay istasyonu gibi böyle <laughs> yirmi beş santim uzunluğunda, evet
Hem bu bir şarj istasyonu görevi geliyor hem de içinde bir e, toz bezi var. Yani ne yapıyor? Ben içinde topladığı bütün tozları o şarj istasyonuna gittikten sonra içinden kendi içinden vakumluyor ve orada biriktiriyor.
diye çekiyor.
Bu işte en başta aslında bahsettiğimiz üç litrelik bir toz torbasının hepsinin içinde topluyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ne zaman dolarsa hani o zaman gidip direkt böyle torbasını alıp hiç toza temas etmeden açıkçası. Benim gibi hani biraz daha böyle temizlik ve hassas ve toza alerjisi olan insanlar için gerçekten önemli bir özellik olarak düşünüyorum.
Hassas ve evet. <laughs>
Yani beni bununla yakaladı kesinlikle.
Ke- kesinlikle öyle. <laughs>
Ben buna şey diyorum, bir de hızlı ve öfkeli. <laughs> İnanılmaz böyle şey gidiyor. Hani cihaz gördüğüm en hızlı giden cihazlardan bir tanesi.
Evet. Evet, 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 evet.
Hani hızlı gitmesi şey algılanmasın, hani temizlemiyor mu acaba gibi bir hiç algı yaratmasın. Çünkü biz bunu özellikle test ettik. Hani önüne böyle bir şeyler attık. Hani bakalım ne kadar hızlı giderken topluyor mu toplayamıyor mu diye.
Evet, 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 evet.
İnanılmaz hızlı ve şey. Gayet şey.
Hız, hız konusunda şunu da eklemek istiyorum bu arada. Normalde mesela parkede giderken belirli bir güçte çalışıyor. Ancak halıya geldiği zaman otomatik olarak halıyı algılıyor. Halıya geldiği zaman burada cihazın çalışma gücünü biraz daha yükseltiyor ve daha güzel bir temizlik sağlıyor. Burada da emiş gücü iki bin yedi yüz Pascal değerinde.
Aslında hani halının üstüne çıktığı zaman normal cihazlarda biraz daha yavaşlar. Hani parkeye göre tabii ki de git, giden yer hani sürtünmeden dolayı aynen öyle.
Tabii algılayan var, algılamayan var. Bu algılayan bir versiyon.
Algılayan ve gayet de canavar gibi giden bir versiyon. Hızlı gidiyoruz diyoruz ama hızlı giderken aynı zamanda cihaz da çok sessiz bir cihaz. Yani ben e, çalıştığını e, aynı yerde bu arada dururken birden böyle hafif bir ses var ama nereden geldiğini anlamadım böyle cihazın.
Evet.
Meğerse yanıma doğru yaklaşıyormuş.
Evet, yani bence test ettiğimiz cihazlar arasında hani ses seviyesine baktığımız zaman bence en düşüklerinden biri, yani en kuvvetlilerinden biri olmasına rağmen ses konusunda da gerçekten başarılı.
Sessiz bir cihaz. Yani onu beğendim gerçekten. Evet.
Yani ben daha önce Robx markasını duymamıştım bu arada. Hani, e, onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Sonrasında hani şöyle bir araştırma yaptım. Hepsi burada da Trendyol'da alan herkes inanılmaz memnun cihazdan.
Evet.
Yorumlara siz de bakabilirsiniz. Burada hep yani beş üzerinden dört nokta dokuz, dört nokta sekiz bayağı yüksek.
Puanlar yüksek bayağı.
Hani ben de o yüzden nedir bu cihaz diye araştırırken merak etmiştim ama eve gelip test ettikten sonra beni de ikna etti bu cihaz. Hani beğendim. Ee, özellikle hani sessizliği konusunda, bu toz torbası konusunda, lidar konusu, bu tarz konular gerçekten başarılı.
Toz beni bitirdi. Şimdi şöyle bir şey oldu aslında. Sen eve getirdin, hani makineyi kurdun vesaire. O sırada ben çok dikkat etmedim. Birden böyle Türkçe bir konuşma sesi duymaya başladım. Allah Allah ne oluyor falan <laughs> dedim. Hani bizim evde hiçbir cihaz Türkçe konuşmuyor çünkü hani açıldığı zaman robot süpürgelerde.
Öyle, öyle özelliği olan bir şey yok yani, evet, aynen.
Yok yani hani böyle hani açıldım.
Evet, evet, evet.
Ya biz işte yok işte temizlik başladı.
Şarja dönüyorum falan, o tarz şeyler söylüyor.
Şarja dönüyorum falan gibi şey. Allah Allah ne oluyor ya falan dedim. Bir de görmüyorum. O sırada meğerse kendisi konuşuyormuş. Ben ilk defa Türkçe konuşan bir robot süpürge gördüm yani denediklerimiz arasında.
Evet.
Şarj etmeye başla. Şarj etmeyi durdur. Şarj etmeye devam et.
Nemin ahşap zeminlere zarar vermesini önlemek için silme başlığının çıkarılması önerilir.
Yani bunun bir app'i de var tabii ki de.
Aynen öyle. Şimdi ben de o sırada ondan bahsedecektim.
Biraz da sen ha, onu aç.
Normalde test ettiğimiz cihazlarda uygulama Türkçe olabiliyor ama hani konuşan bir robot süpürge daha Türkçe ilk defa gördüm. Onu da söyleyebilirim. Uygulama kısmına geldiğin zaman demin söylediğim zaten hani lidar sensörünün iki bin yirmi bir onun model oluşundan kaynaklı çok hızlı bir şekilde burada taradı.
Hı hı.
Her şeyi çıkardı. İşte şarj aleti nerede duruyor vesaire gibisinden. Bu uygulama bayağı detaylı bu arada. İstersen oda oda temizlik yapabiliyorsun. Sanal duvarlar koyabiliyorsun. Harita düzenleme kısmına geldiğin zaman gördüğün gibi işte alanı düzenleme, özel mod, harita gibi gibi farklı özellikler var. Tek tek üstünde durursam e, video bitmeyecek. O yüzden de şöyle hızlıca geçeceğim bazı beğendiğim noktalarını. Ve yine mod ayarları var. Burada gördüğünüz gibi emiş kuvvetini değiştirebiliyorsun. Silme suyunun seviyesini arttırabiliyorsun. Ya da sadece silme yaptırtabiliyorsun.
Hı hı.
Sadece süpürme yaptırtabiliyorsun. E, bayağı detaylı yapmışlar burada uygulamayı. Ve bunlara ek olarak zamanı belirterek bir temizleme takvimi yapabiliyorsun. Ve bu takvimle beraber diyorsun ki pazartesiden cumaya her sabah çalışsın diyorsun mesela gibi. Ya da burada işte ses demin Türkçe dedik ama gibi gibi bir sürü farklı teknik detayı var.
Evet.
Yazılım konusunda da Türkçe olması yine gerçekten güzel. Özellikle hani bana diğer robot süpürge incelemelerimizin altına yorumlar geliyor. Uygulama Türkçe oldu mu olmadı mı vesaire gibi. Bu cihaz zaten ilk olarak aldığınızdan itibaren hem Türkçe konuşuyor hem de uygulaması da Türkçe. Gerçekten başarılı, güzel bir ekosistemi bizlere Türkçe olarak sağlamış Robx firması. Evet Aslı'cığım, pil konusunu da sana bırakıyorum artık. Ben çok konuştum yine.
Tamam, pili anlatalım biraz.
<laughs>
Pil önemli bir detay çünkü.
Evet.
beş bin iki yüz miliamper pil tek şarj ile sessiz modda sadece iki yüz kırk dakika gibi bir çalışma süresi var bunun. Moda göre aslında biraz da değişiklik gösteriyor. Diyelim ki evinizde daha fazla halı var vesaire. Bu yüz yirmi ile yüz seksen dakika arasında bir temizlik sunuyor. Yoksa eğer ki sadece parke bir zemini var diyelim. Bu iki yüz kırk dakika kadar da temizlik sağlayabiliyor. Şöyle bir özellik var aynı zamanda. iki yüz elli metrekarelik bir evi de hiç pil değiştirmeden tek pille temizlik yapabiliyorsunuz.
Evet. Bu arada iki yüz elli metrekare ve üzeri dediğin için aklıma geldi. Aynı zamanda hani eviniz dubleks ise, özellikle dubleks veya triplex evlerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Haritaları bir kere yapıyorsunuz. Sonra o katta olduğunuz için cihazı üst kata koyduğunuz zaman kafası karışıyor ve tekrardan haritalama yapması gerekiyor.
Evet.
Ancak bu cihazda beş kata kadar haritalama yapabiliyorsun.
Aa, süper.
Yani o yüzden gerçekten çok önemli bence. Bana gelen yorumlarda bu tarz şeylerle karşılaşıyordum. O yüzden bunun da altını çizmek istiyorum. Önemli bir nokta. Bunu demin bahsettiğim Robx uygulaması üzerinden rahatlıkla yapabilirsiniz.
Pili anlattık. Gayet güzel. Biraz teknik servis durumunu anlatabilir misin? Nedir, ne değildir?
Doğru, evet, insanların aklında soru işareti olabilir.
Evet.
Çünkü hani demin bahsettiğim gibi ben de daha önce duymamıştım bu Robx firmasını. Teknik servisle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Hatta benim de bir takım sorularım oldu bu cihazla ilgili olarak. Bir WhatsApp hattı var. O WhatsApp hattına yazdığın zaman takır takır dönülüyor yani.
<laughs> Gerçekten mi?
O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın.
<laughs> Çok iyi.
Videonun başında sizlere gösterdiğim şu fırça ya da o diğer mekanizmaların hepsi de zaten şu anda halihazırda satışta, hani oldu da cihazınızı uzun süreden beri kullanıyorsunuz. Oradan rahat bir şekilde temin edebilirsiniz. Cihazı aldığınız zaman ise klasik her cihazda olduğu gibi iki senelik bir E, garantisi de var.
Hmm.
Yani hani cihazla ilgili bir sıkıntı yaşadığınız zaman da acaba bir sorun yaşar mıyım, yaşamaz mıyım, markayı hiç duymadık gibi soru işaretleri aklınızda olmasın.
Güzel.
E, açık konuşmak gerekirse hani oradaki o dönüş hızını çok beğendim WhatsApp'taki. <laughs> Gelelim fiyat performans kısmına istersen. Fiyatlar gerçekten her şeyde olduğu gibi e, robot süpürgelerde de inanılmaz arttı.
Her şeyde olduğu gibi biraz.
Bizim halihazırda daha öncesinde yani çok daha iki bin lira bandında satın aldığımız cihaz beş bin liraya çıktı yani bizdeki cihaz. E, bu cihazın fiyatı ise yaklaşık yedi bin T L. Yani şimdi fiyat aralığına baktığın zaman beş bin lira bizdekine vereceğine çok net bir şekilde hani yedi bin lira bunu verip bunu alırım yani net bir şekilde bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Evet. Evet. Ben de.
Aynı zamanda hani satın almak isterseniz aşağıda affiliate linkleri bırakıyorum. Hepsi burada üzerinden. Oradan rahatlıkla satın alabilirsiniz arkadaşlar. Demin de söylediğimiz gibi bir sürü yeni özelliği var. Çok gelişmiş bir lidar sensörü var. Büyük bir pil haznesi var. En güzel artısı özellikle tozla ilgili problemler yaşayan kişiler için toz haznesinin olması, yani bir toz istasyonunun olması diyeyim.
Evet.
Tozla hiç muhatap olmadan rahat bir şekilde temizliği bitirmiş oluyorsunuz. Bu da gerçekten önemli ve güzel noktalarından biri ve demin de söyledik zaten kuvvetli güzel bir cihaz. Evet Aslı'cığım, son bir yorumun var mı bu cihazla ilgili?
Ben bu cihazı okurken e, şunu görmüştüm açıkçası. Bir de hani neler var ne yok hani falan biraz öğrenmek açısından ön inceleme.
Ha evet, ön inceleme aynen.
Yeni nesil üstün teknoloji diyordu. Bence gerçekten tam e, yeni nesil üstün teknoloji hakikaten e, şeyini hani kullan hani kullandığı cümlenin hakkını veriyor aslında.
Öyle mi? <laughs> Doğru. Doğru slogan. Veriyor, veriyor, veriyor.
Yani hani yazarlarken marka kısmında bence güzel yazmışlar.
Güzel yazmışlar diyorsun.
Aynen öyle.
Peki bakalım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.